Ya ne kaçıyorsunuz diye arkadaşlarını teşvik ediyor. Geriye doğru gidenler elbette olur, insan can pazarıdır. Yani herkes aynı derecede davranmayabilir. Diğerlerini teşvik ediyor. Tarihe damga vurmuş şehitlerimiz var bizim. Sembol olmuş. Mesela Ulubatlı Hasan. Bakmayın bazen böyle televizyonlarda rastlıyorum. Koca koca bilim adamları. Allah'a şükür onlara karşı ehli vicdan olan, hakikaten bu milletin dinine, imanına saygılı bilim adamlarımız da var. Kardeşlerim çıkıyor adam, Ulubatlı Hasan hiç öyle biri yok diyor, hayali biri diyor. Yani utanmasalar, bizim içimizdeki Bizanslılar utanmasalar, Bizanslılar İstanbul'a Fatih'i davetiyeyle çağırdı diyecekler. Yani utanmasalar. Öyle savaş mavaş olmadı ya İstanbul'da. Efendim öyle karadan gemiler filan yüzmedi, öyle bir şey yok. Uydurmuşlar bunu. Öyle büyük bir savaş mavaş olmadı. Bizanslar bunları çağırdı. Biz usandık biraz da siz oturun dediler. Diyecekler utanmasalar. Allah milletin dinine, itikadına, ahlakına ters, böyle kasıtlı, içimizde sinsi bir virüs gibi dolaşanların şerrinden Rabbim gençliğimizi korusun. Değerli kardeşlerim, Ulubatlı Hasan, Fatih Sultan Hazretleri fetihten bir gece önce uyku tutmuyor. 50 gün olmuş, 51 gün olmuş. İstanbul fethedilemiyor. Fatih'in bir çadırı var. Fatih Sultan Hazretlerinin çadırı tabi bugünkü bu Cevizli Bağ'a gelmeden Topkapı surlarının karşısında bir yere denk geliyor. Bayrampaşa sınırları içinde. Fatih Sultan Hazretlerinin çadırı. Hazreti Fatih Sultan çadırında tabi o gecede dua ediyor. Fethin ne zaman olacağını bilmiyorlar. Sadece Molla Akşemseddin askerlerin, komutanların bir kısmı diyor ki, ey Fatih Sultan, yani Fatih değil o zaman, 2. Mehmet. Ey hünkârım, ordu telef olacak. Bak 50 gün oldu, dönelim diyorlar. Başta o zamanın başbakanı Çandarlı Halil Paşa. Çandarlı Halil Paşa biliyorsunuz İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan tarafından asılmıştır. Yani Bizans casusluğu yaptığı iddiasıyla. Niye? Habire moral bozmuştur. Yani habire dalga kırmıştır. Fatih Sultan Hazretleri geceleyin fetih ne zaman bilmiyor. Ama Akşemseddin diyor ki, hünkârım, Bu Resulullah'ın müjdesidir. Ben inanıyorum, adım gibi eminim ki bu fetih size nasip olacak. Fatih 21 yaşında. Fatih Sultan Hazretleri 21 yaşında. Elin gavuru öyle uyanık ki, İtalyan ressam bir Fatih resmi çizmiş. O resme bakın, 45-50 yaşında bir adamın resmi. Niye 21 yaşında çizmemiş Fatih'i? Bir çocuğa yenildik dememek için. Fatih Sultan'ı yaşlı bir adam olarak çizmişler. O çizilen resim yaşına geldiğinde Fatih vefat etti zaten. Zehirlediler, şehit oldu Fatih. 49 yaşında şehit oldu Fatih. Fatih Sultan'ın bütün ömrü 49 yaş zaten. Hazreti Fatih Sultan 21 yaşında. Biz şimdi 21 yaşındaki çocuk muhtar olsun mu olmasın mı onu tartışıyor millet. Seçilsin mi seçilmesin mi? 21 yaşında çocuk. Fatih Sultan gelseydi bunlar mahalleye aza yapmazlardı demek ki. Belediye meclis üyesi olamazdı Fatih İstanbul'da. Fatih Sultan İstanbul'u fethettiğinde 21 yaşında. Hazreti Fatih Sultan çadırında böyle inceden gecenin sessizliğinde yanık bir dua, bir yakarış, bir inilti, bir dua. Hazreti Fatih çadırından çıkar, çadırın korumaları da var. Sese doğru gider. Ve o zamanlar öyle Topkapı surlarının karşısı boş arazi. Şöyle 100-200 metre aşağıda bir Osmanlı dervişi, Ulubatlı Hasan bir Yeniçeri değildir. Savaşa 30 arkadaşıyla gelmiş, o elleri tesbihli, dualı, Allah yolunda ibadetle meşgul gençler. Savaşa da gelmişler. Fatih'in ordusunda. Çünkü müjde Hazreti Muhammed'in müjdesi. Letüftehannel Konstantiniye var ya, bir bakar gecenin sessizliğinde bir yanık dua ediyor bir genç. Gencin yanına oturur Fatih Sultan Hazretleri. Onun duasına amin der. Elini omzuna kor, evladım ne kadar samimi dua ettin öyle. Nasıl böyle içinden gelerek şehadeti arzuladın öyle. Allah'ım şu karşımda duran surları bize ver ya Rabbi. Secde edilsin, namaz kılınsın, Hazreti Muhammed'e salatu selam getirilsin. Şu surları bize ver ya Rabbi. Şu surdan içeri girmeyi ve beni de bu surların sırtında, şehadet makamında bizi bu şehre kabul et ya Rabbi. Kimi cenazesiyle girecek o şehre, kimi tekbiriyle girecek o şehre.
Yavrum sen kimsin der. O ne samimi ihlasla yakarış öyle. O duayı Allah reddeder mi hiç? Ulubatlı Hasan, Hasan kölendir sultanım der. Hasan, evladım kimsin, nerelisin? Bursa'nın Karacabey tarafından Ulubat köyünün, Ulubat Gölü'nün kenarında köleniz, ordunuza hizmetkar olarak geldim. Dua ederiz, tesbih çekeriz ve gün ışıyınca da cenk ederiz padişahım. Bakmayın böyle çok dua ettiğimize. Geceleri tesbih çekeriz, dua ederiz, ibadet ederiz, secde ederiz, gündüz de cenk ederiz sultanım. Fatih Sultan Hazretleri, Hasan evladım, benden bir isteğin var mı der. Var padişahım. Bizim komutanımız Zağnos Paşa. Şimdi Balıkesir'de mezarı. Zağnos Paşa Camii'nin avlusundadır. Zağnos Paşa da vezirlerden, Osmanlı'nın Fatih'in bakanlarından. Komutanımız beni ikinci gruba dahil etti. Biz derviş halli olduğumuz için ön cephede savaşanların içine beni koymadı. Ne olur padişahım bir desen de Zağnos Paşa'ya, beni yarın sabah cengin ön safına alan o serhaddin en kahraman yiğitleri, en önde cenk eden askerlerin içine alsa beni. Bir arzum var, budur. Vallahi seni mahcup etmem ey Sultan Murat Han'ın evladı, hünkârım Mehmet. Fatih Sultan Hazretlerinin hoşuna gider. Zağnos Paşa'yı çağırır. Bu genci der yarın cenk edenlerin en önüne koyacaksın. Topkapı ya da Edirne Kapı surlarının olduğu yerde 30 tane genç bunlar. 30 arkadaş. O surlara kalkanlarıyla siper ederek yaklaşırlar. Akşemseddin dua edecek. Evliyalar, veliler ibadet edip yalvaracak. Komutanlar plan yapacak. Gemileri karadan yürütecek. Bir de sizin göremediğiniz Ulubatlı Hasan'la beraber surların yüzüne tırmanan 30 tane genç kurban olacak. Tırmanacaklar bunlar. Bizans askerleri çılgına dönecek.
Habire ok atıyorlar. Habire onları taşlarla düşürmek istiyorlar. Bunların birkaçı çıkar surun üstüne. Yanlarında taşıdıkları Osmanlı sancağını, Osmanlı bayrağını diker surun üstüne. Çünkü o bayrak psikolojik olarak askere moral verecektir. Çok mühimdir surlara bayrağın dikilmesi. Bura bizim demektir. Artık oradan geri gitmek Müslümana ardır, ayıptır. Bayrağın dikildiği yeri terk etmek, bir namusu terk etmek kadar ayıptır. Onun için o bayrak oraya dikildi. Buradan geri gitmesin Müslümanlar diye. Yani Fatih Sultan'ı caydırmasınlar. Artık bu surlara kadar İslam'ın sancağı dikilmişse buradan geri gitmek Müslümana ağırdır, ayıptır. Ulubatlı Hasan bir eliyle sımsıkı sarıldığı Osmanlı sancağı, mübarek bayrağımız, bir eliyle kılıcıyla kalkanıyla kendini korumaya çalışan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.